Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Harikayız. Şimdi arkadaşımız bize bim ve bamın seslerini çalacak. Biz de sırayla onların üstüne çıkacağız.
Evet.
Ama o durunca duracağız, gidip bir çalgı alacağız ve istediğimiz gibi ritimler çalacağız. Hazır mısın? Haydi bakalım. Şimdi başlayalım. İstediğin zaman dur. Hadi. Çalgı alalım bir tane. Hangisini alacaksın? Sen ne aldın? Ben de ritim çubuğunu alacağım. Evet, şimdi bize istediğin gibi ritimler çalabilirsin. Dinliyoruz.
Dinliyoruz.
Çal. Sen bekle, sıra onda. Evet. Harikasın. Şimdi sıra bende.
Evet.
Ben de çaldım. Hadi devam. Şimdi çalgıları bırakalım. Gelsin etme olayı. Bir kez daha baştan. Geç yerine. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Harika. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşımız hangi hızda çalıyorsa onu takip ederek gidiyoruz.
Evet.
Başla. Desle, önce sesi. Dur. Evet. Aferin sana, bu kez başka bir çalgı seçebilirsin. İstersen başka bir çalgı dene. Bunu az önce seçmiştin. Ne alacaksın? Marakası mı? İstersen bu çiftini de al. Peki ben o zaman bunu alayım. Hazır mısın? Hadi bakalım, seni dinliyoruz. Bize istediğin ritimleri çal. İstediğinde bitir. Peki şimdi de ben çalayım. Evet, şimdi tekrar çalgılarımızı koyduk. Evet, bu kez arkadaşımız yine çalacak. Ama galiba bu kez biraz hızlı çalacak. Bunu çok dikkatli takip edelim, olur mu?
Tamam. Biraz hızlı çalacağım.
Hadi bakalım. Evet, hadi başla.